Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Manevi dünyamıza musallat olan virüslerle ilgili yine paylaşıma devam edelim. Bugün kısa süre içerisinde iki tane manevi virüsten bahsetmek istiyorum. Şeytanı da mahveden adı iblistir. Şeytan sıfatı almasına sebep olan bir virüs. Adı kibir. Efendim. Bir de inanmış gönüllerde imanı mahveden, dinden çıkaran, küfre götüren bir madde var imanın tanımında. İstihfaf. İstihfaf nedir? Bir de onu gündeme getirmek istiyorum. Öncelikle kibirden bahsetmek istiyorum. Kibir, büyüklenme, böbürlenme anlamında bir kelime. Oysa ki gerçek büyüklük, yücelik, ululuk, azamet sadece ve sadece Yüce Rabbimize mahsustur. Onun için Rabbimiz kıyamet gününde buyuracaklar, nerede yeryüzünün o mütekebbirleri, büyüklenenleri, nerede o cebbarlık yapma, zulmedenleri, ahkam kesenleri tabiri caizse çıksın bakalım. Kibriya yani büyüklük, azamet, ululuk, yücelik bugün sadece ve sadece Allah'ındır. Hiç ses çıkmayacak. Dolayısıyla hadis-i şeriflerde vardır. Kibir benim ridamdır. Kim onu giyerse onu alçaltırım. Kibrin zıttı nedir? Tevazudur. Peki bu kibrin çıkışıyla ilgili örneği Kur'an'da bir ele alalım. Allahu Teala meleklerin yanına bir rivayete göre eğitim amaçlı bir varlık daha gelmesine izin verir. Adı İblis'tir. Hz. Adem aleyhisselam aşama aşama Rabbimiz yaratırken İblis gelip geçtikçe ona bakar, inceler ve gün gelir ayet-i kerimeye göre Bismillahirrahmanirrahim ve nefahtu fihi min ruhi, ben diyor ona ruhumdan üfledim. İnsan canlanır. Tabi Rabbimiz insana hayat vermeden önce meleklere hitap eder. O canlandığı zaman ona ne yapın siz? Secde edin der, buyurur.
Fesecedel melâiketu kulluhum, meleklerin her biri, hepsi secdeye kapanırlar. Malum melekler hiç günah işlemezler. Ve yef'alûne mâ yu'merûn, Allah'ın emrettiği, ayet ifadesiyle emrolundukları şeyleri yerine getirirler. Hiç isyan etmezler. İşte bu noktada illa iblis diyor ayette. İblis hariç. Hepsi secdeye kapandı. Tabii ki bu taabbudi secde, kulluk secdesi değildir. Ya nedir? Bu tazim, saygı, hürmet secdesidir. Aynı Yusuf peygamberin kıssasında olduğu gibi. Küçükken rüya görmüş, babasına anlatmıştı Yusuf Aleyhisselam. Gün geldi, işte kuyulara atıldı, zindanlara düştü, başından birçok olay geçti. Ve gün geldi, suçsuzluğu anlaşıldı. İlmi, birikimi, irfanı, ahlakı, karakter, her şey anlaşılınca ona bakanlık verildi. Gün geldi, babası, annesi ve kardeşleri önünde eğildiler. Yerlere kapandılar. İşte baba, önceki gördüğüm rüyanın yorumu bu dedi. Şimdi bizim dinimizde Allah-u Teala böyle bir saygıyı yasakladı. O dilediğini yapar. Önceki dinlerde bu meşru idi. İşte buradan hareketle melekler üstün olduğunu kabul etmek anlamında secdeye kapandılar. İblis hariç ebe ve istekbara. Emre karşı geldi. Ve istekbara. Kibirlendi, böbürlendi, büyüklendi. Ya ne demek bu? Kibir bir başkasını kendinden hor ve hakir görmek, küçük görmek, küçümsemek demektir. Rabbimiz İblis'e sordu. Ne kadar merhamet sahibi. Direkt cezalandırmadı. مَا مَنَعَكَ اَنْ تَسْجُدَ اِذْ اَمَرْتُكَ. Sana emrettiğim halde seni secde etmekten alın koyan nedir diye sordu. Şimdi cevaba lütfen dikkat edelim. Halakteni min nar ve halaktehu min tin. Beni ateşten yarattın. Onu ise topraktan yarattın. Yani kendisiyle kıyas yaptı. İnsanoğlunu, bizi küçümsedi. Bu kibrinden dolayı, Allahu Teala'nın emrini çiğneyip tevbe etmediğinden dolayı kovuldu. Fahruc minha. Oradan kovdu Allah. Çık dedi. Defol demek ya. Huzurdan çık. Bu makamlara geldin. Sen kendini bir şey zannettin.
Dolayısıyla <clears throat> kovuldu. Kovulunca şeytan lakabı, sıfatını aldı yani. Allah'ın huzurundan kovulmuş varlık, rahmetinden kovulmuş varlık. Şimdi bakınız, kibir çok tehlikelidir. Her birimiz makam, mevki, para, pul, çoluk, çocuk, efendim yaratılışça boyumuz, fiziğimiz, işte görüntümüz, sesimiz neyse artık yani. Farklı özelliklere sahibiz. Bunu bir başkasını küçük görmek için kullandığımız an şeytanı zehirleyen, Allah'ın huzurundan kovduran kibir bizde de var demektir. Bunun tedavisi tevazudur. Alçak gönüllülüktür. O benim Müslüman kardeşim. Küçük görmeme lüzum yok. Öbürü Müslüman değil ama inşallah gün gelir belki Müslüman olur. Dolayısıyla Rabbim hepimizi <clears throat> şeytanı zehirleyen bu kibirden bizleri de muhafaza eylesin. Rabbimiz mütevazi olanı yükseltirim diyor. İnadına kibre devam edersek istihraç olabilir. Şeytanda olduğu gibi Allah onun o özelliğini biliyordu. Onu yüce makamlara çıkarınca kendini bir şey zannetti. Biz de Allah muhafaza bu kibir zehirlenmesine bir Nemrut gibi, bir Firavun gibi, bir Karun gibi yakalanırsak, zehirlenmeye başlarsak Allah muhafaza, Allahu Teala tabiri caizse haddimizi bildirmek için burnumuzu sürtme tabiri kullanılır. Umulmadık yerden öyle bir şeylerle karşılaşırız ki hiçbir yapacak çıkış yolumuz kalmaz. İşte bakın Afrika yine geçen yıla nazaran 20 kat daha fazla çekirge sürüsü diyor saracak ihtimalinden bahsediliyor. Aniden bir deprem, bir dolu, bir başka afet, kala kalıyoruz. Bakın işte koronavirüsü. Herkes kaçıyor. Nerede kaldı makam? Nerede para pul? Küçücük gözükmeyen bir şey karşısında diz çöküyoruz. Doğru değil mi? Hayatımızı değiştirdik. Maskeler takıyoruz. Birbirimize dokunmuyoruz. Gidip gelmiyoruz vesaire vesaire. Onun için Allah her şeye kadir. Mütevazi olmayı Allah bize hepimize nasip etsin. Kibir virüsünden hepimizi uzak eylesin. Bir diğer konu daha <clears throat> imanı zedeleyen, günümüzdeki en çok virüs budur yani. İmanı mahveden bir konudur. Maalesef birçok Müslüman da bu konuyu bilmediği için farkında olmadan bu yanlışı yapıyorlar. Bunu paylaşalım. Sizler de başka insanlarla paylaşın. Çok dikkat edelim. Küfre götürür çünkü Allah muhafaza. İmanın tanımı vardır. O tanımında dinden çıkarıcı maddeler vardır.
Biduni zannin ve la şüphetin ve la vehmin ve la reddin ve la istihfafin diye gider. İstihfaf günümüzde çok maalesef farkında olmadan yapıyoruz. Hafife almak, alaya almak demektir. Hafife almak, alaya almak. Neyi alaya almak? Dini. Efendim biz dini alaya almıyoruz ki. Farkında olmadan alıyoruz. Alırsak ne olur? İşte Kur'an'da var. Onlar ki dinlerini oyun ve eğlence yaptılar buyruluyor. Rabbimiz diyor bunu. Bir başka ayette eğer diyor dininizi alaya alırlarsa İslam'ı tebliğ etmek istediğiniz insanlar orayı hemen terk edin. Aksi halde hatta yahudu fi hadithin gayru, başka bir söze dalıncaya kadar orayı terk edin. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Dini alaya alıyor. Sen ben de rıza gösterirsem, ses çıkarmazsam küfre rıza küfürdür, Allah muhafaza. Peki biz dini alaya alabilir miyiz? Yapmıyoruz. Hadis-i şerifi söyleyeyim önce. Üç şeyin şakası da ciddidir, ciddisi de ciddidir buyurmuş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Nedir bu üç şey? Şakaya gelmeyecek üç şey. Nikah yani evlilik akti, talak yani boşanma ve din buyruluyor. Kişi şakacıktan bir film izliyor. Hanım ben sana de bugün boşuyorum, boşadım dese iddet süresini beklemesi, başlaması gerekiyor. Şakası yoktur. Allah-u Teala aileye çok önem vermiştir. Nikah da öyledir, din de öyledir. Şu halde nasıl yapabiliyoruz dinimizi alaya? Bazen fıkralarla. Azrail fıkraları. En büyük meleklerden Azrail fıkra konusu oluyor. İşte bu alay hafife almaktır. Hafife almaktır. Cehennem fıkraları. Adam geliyor kapıyı çalmış da cehennem kapısı açılmış. Hemşerim buyur demiş de ne istiyorsun ki ben buraya gönderdiler. Hele bir dur bakalım ben ısınmam lazım gibi. Maalesef kulağıma geldiği için biliyorum. Çok üzücü. Ya da bazı şarkı ve türkü sözlerine böyle alayvari bir şey karışabiliyor. Bazı şiirlere karışabiliyor. Bazen arkadaşımızla şakalaşırken din üzerinden, ayet üzerinden şakalar yapıyoruz. Çok tehlikeli. Ama çok tehlikeli. Hatta çocukluğumda biliyorum, surelerle ilgili tekerlemeler.
Namaz duaları ilgili tekerlemeler vardı. Belki duyanlarınız vardır. Bunların hepsi dini hafife almak, alay etmektir. Birileri hani sanki pirincin, buğdayın, salatalığın DNA'sıyla oynuyor, hani tabii olanı kaçırıyoruz diyoruz ya bugün. Sanki birileri de bilerek ya da bilmeyerek dinin DNA'sıyla oynamışlar. Alay oluyor, hafife almak oluyor. Soruyorum, hangimiz anne babamızın yanında ya da gıyabında onu alaya alıcı, onu küçük düşürücü, hafife alıcı söz sarf edebiliyoruz? Bir yapalım bakalım ne oluyor? Annemizin, babamızın huzurunda onu alaya alalım, hafife alalım, dalga geçelim, fıkra konusu yapalım. Pek rastlamıyoruz böyle bir şeye. Ana babamızı bizi yaratan Rabbimizdir. Din çok ciddi bir meseledir. Çünkü Rabbimiz وَمَا خَلَقْتُ الْاِنْسَ وَالْجِنَّ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insan ve cinleri sadece bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Bu kulluk neye göre olacak? Kur'an ve hadise bugün için sünnete göre olacak. Yani dinle olacak. Din vahiydir. Vahiy demek Allah'ın kelamıdır. Alay etmek demek haşa Allah'ın sözüyle, Allah'ın sıfatlarıyla demektir. Çok tehlikeli. Onun için ayeti unutmuyoruz. Onlar ki dinlerini oyun ve eğlence ettiler. Kur'an'da var. Alay ederlerse dininizi orayı terk edin. Aksi halde siz de onlardan olursunuz şeklinde ayetler de var. Binaenaleyh bu virüs çok tehlikelidir. Manevi virüs. İmanla alakalı. İstihfaf, hafife alma, alaya alma olmaz. Onun için derler alimler, bir kitabı, Kur'an'ı şöyle masaya fırlat, sert koysa hafife almaktır. Bir hadis kitabını, fıkıh kitabını içindekine hakarettir derler. Ya sünnetmiş aman es geç deyiverse Allah muhafaza sünneti hafife almaktır derler. Kulluk edememek ayrı bir şey, hafife almak, alaya almak bambaşka bir şey. Rabbim hepimizi bunlardan da korusun. Manevi kalbimizi koruduğu gibi maddi kalbimiz ve bünyemizi de bütün bu virüslere koruyup uyanık olmamızı, gerek bu dünyaya gerek öbür dünyaya hazırlık yapıp öylece buradan yolcu olmamızı nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.